Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bu kanalda oynamayı beklemediğim bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi Five Nights at Freddy's. Ben bu oyunu daha önce milyon kere oynadım arkadaşlar. O yüzden oyunu çok iyi biliyorum. Gördüğünüz gibi bunlar da açık. Bu arada hileli mi oynayacağım derseniz, hayır, hilesiz oynayacağım. Normalde hileleri açabiliyorum, bakın hatta. Ama şimdi videoda olduğum için hilesiz oynayacağım. Videom gitti. Arkadaşlar dediğim gibi önceden tüm geceleri geçtim. Ama şimdi new game yapacağız. Hadi bastım. Buraları biliyorum zaten. Hadi başladık. Evet arkadaşlar, şu anlık bir hareket yok. Ponga'yı kapat Allah. Endo bize bakıyor. Allah. Yok artık. Yok artık. Bu sahneyi galiba benim 3. görüşüm oluyor bu. Bir de bir kere de Golden Freddy gelmişti. Şu Freddy'nin burnuna tıklamak çok eğlenceli ya. Hadi bir hareketlenme olsun. Arkadaşlar hala bir hareketlenme yok.
Arkadaşlar, Golden Freddy gelmez inşallah ya. Yani gelince ne yapılacağını biliyorum da bir kere gelmişti. Böyle kamerayı aç kapa yapmıştım bir kere. Bitti. Ama videolardan birinde gelirse jumpscare yemeyi bekleyeceğim. Siz de bir hareket edin. Hadi. Kötü ilerliyoruz. Enerjimiz gidiyor. Ya bu vantilatörün işi ne burada ya? Yok havasız kalacakmışız. Bütün enerjinin yarısını bu harcıyor. Yani bu. Ya kardeşim, bir hareket etmeyecek misin? Aa, Foxy mırıldanıyor. Duydunuz mu bilmiyorum. Sesini açayım biraz. Aha. Tam burada. Sonunda ya. Allah'ım sonunda. Foxy de mırıldanıyor. Bilmem duyuyor musunuz? Tamam, sen orada kal. Arkadaşlar, enerjinin yarısı kaldı sadece. Neredeyse yani. Ve 3 saat daha var. Aha. Chica da gitti. Aha burada. Gerçi siz de kör müsünüz, görüyorsunuz zaten. Bonnie nerede? Aha orada. Bak orada kal. Yarısından fazlası gitti enerjinin.
Nerede? Oh. Allah. Nerede bu? Heh, buradaymış. Korktum bir an ya. Bir dakika, Chica nerede? Oh, gelmiyor. Chica'yı unuttum bir anda ya. Buralardadır. Burada. Tam ikiniz de buradasınız. Tam orada. Sen de orada kal. Foxy bayağı mırıldanmaya başlıyor. Kapının dibinde. Tamam, gelmemiş. Allah. Yok artık. Oh, korktum bir anda ya. <clears throat> Aha, kapıya musallat oldu. Sen gidecek misin? Yani öyle gitmeye bir niyetin var mı? Hadi, enerji bitiyor. Chica da gelebilir ha. Foxy'ye de bakalım. Oho. Ha, gitti. Tamam, Bonnie nerede? Bonnie nerede ha? Ya üf. Aha, burada.
Hadi çok az kaldı. Enerji de çok az kaldı. Bence dayanabilirim. Ya da hepimiz birinde. Bir dakika, Bonnie nerede? Aha. Kazandık. Kazandık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bir dakika. Bir dakika, ben birinci geceyi geçmedim mi daha demin? Ya o gecenin başından çıktım ya daha geceye girmeden, o yüzden. Ben o geceyi yine geçerim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videoya bir 10 like gelir inşallah. Zaten FNAF bayağı popüler. O yüzden gelir herhalde. Bu arada iki tane yeni oyunu çıkacakmış arkadaşlar. Umarım buraya koymuşumdur. Bir tanesi Security Breach, bir tanesi de FNAF Plus. Yani benim bildiğim öyle. Security Breach'e de az kaldı. FNAF Plus'ın tarihini bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi umarım bu videoya bir 10 like gelir. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Tam şimdi bu geceyi geçmeliyim hızlıca. Hadi başla. Çabuk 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 hadi. Hadi. Hadi biraz daha çabuk geç be gece. Çabuk. Acil. Hadi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bonnie yok. Bonnie'nin girebildiği tüm kameralara bakıyorum. Burada değil değil mi?
Allah. Sen de bakıyorsun. Sende bir şey olmuş mu? Yok. Ne bakıyorsun oğlum? Sen ne bakıyorsun? Bir de arkadaşlar gizemli bir detay. Bu da devrilmiş bir haleydi ama kafa kendi kendine kalkıp düz duruyor bu bize bakarken. Ve kazandık. Oley. Neyse geçtim. Bay bay arkadaşlar.